Hadi içelim, aşkın şarabını meşk edelim. Yemin ederim ayrılmak yok diye and içelim. Terk etmek yok, and içelim. İçelim, içelim, kendimizden geçelim. Hadi içelim, aşkın şarabını meşk edelim. Yemin ederim ayrılmak yok diye and içelim. Terk etmek yok, and içelim. İçelim, içelim, kendimizden geçelim. Hadi içelim, aşkın şarabını meşk edelim. Yemin ederim ayrılmak yok diye and içelim. Terk etmek yok, and içelim. İçelim, içelim, kendimizden geçelim.